Merhaba, ben terapistiniz Meral UÇARI. Bugün bomba gibi bir konuyla size geldim. Biliyor musunuz? Hep güçlü olmak zorunda değilsiniz. Konumuz bu. Hep güçlü olmak zorunda değilsiniz. Herkesin iyiliği için sustun. Unutuldun. Sürekli fedakarlık ediyorsan bir yerde patlayacaksın. Ben olmazsam dağılır bu ev. Yine ben toplarım. Yine ben geri çekilirim. Ama ya ben? Hep idare eden kişi sen değil misin? Sen değil misin? Ortam gerilmesin diye susan, kırılmasınlar diye içine atan, herkesi düşünüyorsun. Ama seni kim düşünüyor? Fedakarlık yaptıkça seni görmez oldular, değil mi? Çünkü sen hep güçlü duruyorsun ama içten içe çöküyorsun. Zannediyorsun ki güçlü olmak budur. Oysa bu kendine yavaş yavaş bir zehiri zerk etmek gibi kendine zarar vermektir. Bilişsel davranışçı terapi der ki, sürekli bastırılan duygular birikir, birikir ve bastırılan her duygu davranışa ya da bedene yansır. Bu yüzden kendini yok saydığın her an aslında bir çatlağı büyütüyorsun. İçinde kimsenin duymadığı sessiz bir çığlık haline dönüşüyor bu çatlak. Ve bu sessiz çığlık zaman içinde büyüyor, büyüyor. Ya bedenin taşıyor o yükü, biraz evvel söylediğim gibi, ya da bir gün bir anda patlıyor. Ve o çığlık ya bir tartışma esnasında ya da kötü bir zamanda, kötü bir günde birdenbire o çığlıkla uyanıyorsun. Ya da bir sağlık sorunuyla ortaya çıkıyor bu patlama. Bu yüzden lütfen hatırla. Hatırla, her evet dediğinde kendine hayır diyorsun. Orada bir şeyler yanlış gidiyor işte o zaman. Her evet dediğinde kendine hayır diyorsan orada yanlış giden bir şeyler var. Fedakarlık güzeldir. Ancak sınır koymayı bilmelisin. Çünkü senin de bir yerin